Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye ve Erdoğan'ı çirkin sözlerle hedef aldı. İslamcı diktatör. Aşırı sağcı İsveçli lider Jimmie Åkesson, terör örgütlerinin arka bahçesi haline gelen ülkesinin NATO'ya girişine bloke koyan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı İslamcı diktatör diye niteleyerek Türkiye'ye verilen tavizleri eleştirdi. İsveç hükümetini destekleyen aşırı sağcı İsveç Demokratlar Partisi'nin başkanı Jimmie Åkesson, Dagens Nyheter gazetesine verdiği söyleşide, terör örgütlerinin arka bahçesi haline gelen ülkesinin NATO'ya girişine bloke koyan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a çirkin bir dille hedef aldı. NATO üyeliği için Türkiye'ye verilecek tavizlerin bir sınırının olması gerektiğini savunan Åkesson, nihayetinde muhatap olduğumuz antidemokratik bir sistem ve bir diktatör dedi. Kendince yirmi yıldır seçim kaybetmeyen Erdoğan'ın demokratik yollarla seçilip seçilmediğini sorgulayan Åkesson, Erdoğan'ı İslamcı diktatör olarak tanımlayarak, evet halk tarafından seçiliyor. Ona bakılırsa Putin de halk tarafından seçiliyor görüşünü kaydetti. İsveç Demokratlar Partisi geçen Eylül ayında yapılan seçimlerde yüzde yirmiden fazla oy alarak ikinci parti konumuna yükseldi. Bu partinin desteği Ulf Kristersson hükümetinin sağ koalisyonu için büyük önem taşıyor. İsveç hükümeti NATO üyeliğinin onaylanması için Türkiye'nin talep ettiği koşulları karşılamak üzere bir dizi yasal düzenleme yapmak durumunda kalmıştı. Ülkenin NATO üyeliğinin otuz üye tarafından da onaylanması gerekiyor. Türkiye geçen yıl Haziran ayında imzalanan mutabakat uyarınca İsveç'ten terör örgütleriyle mücadele ve silah ihracat kısıtlamalarının kaldırılması gibi taleplerde bulunmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.